Herkese selamlar. Uzun bir aranın ardından Uzaylı Dosyası ikinci sezona hoş geldiniz. Eğer birinci sezonun tamamını izlemediyseniz i butonundaki oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Bugün Uzaylı Dosyası'nda Çamur Ateş var. Hadi videomuza geçelim.
Ama bunların hiçbirini tanımıyorum ki. Her neyse, içinde bulunduğum durumda bence bu işimi görecektir.
Çamur Ateş!
Gerçek Gwen olsaydın bunu bilirdin.
Çamur Ateş!
Ne yapıyorum ben böyle? Şom ağzını açmasan olmaz değil mi? Şu an Eat'la çok ihtiyacım var.
Oh, bu çamur ateşin sorunu ne acaba?
Oo, işte bu kesinlikle gördüğüm en müthiş şey.
Çamur Ateş yine mi? Aa! Ben.
Ha?
Bu da ne? En iyi halim.
Çamur Ateş, Ben ten'in şüphesiz en havalı uzaylılarından biri. Kendisi Metanosyan türündendir. Gezegeni ise Metanos'tur. İlk olarak Alien Force serisinde görülür ve Alien Force'daki ilk uzaylı dönüşümüdür. Çamur Ateş'in güçlerine bakacak olursak, bir alev makinesine benzer şekilde avuçlarında metan tutuşturma yeteneğine
Install HappyMod and upgrade your games in one tap.
sahiptir. Yani ateşini ayarlayabilir. Çiçeklenmeden önce bile çamur ateşin patlamaları bir insanazora ve Eko Eko'ya zarar verecek kadar güçlüdür. Çiçek açmış formundan sonra ateş patlamaları eskisinden daha güçlü hale gelir. Bana sorarsanız hangisi daha iyi, hangisi senin hoşuna gidiyor diye, Omniverse serisindeki belki de Omniverse'deki en güzel çizimlerden biri. Fakat ben eski olan Alien Force çizimini daha havalı buluyorum. Çamur Ateş ismini ve uzaylı olduğunu daha çok andırıyor.
Çamur ateş, ateş topuna çok benzeyen jet itici güç olarak avuçlarından ateş fırlatarak sınırlı uçuş yapabilir. Bu arada çamur ateşin türünden olan Albedo'nun bir dostu olan Metanosia'nın soluduğu gibi çamur ateş de ağzından ateş soluyabilir.
Bu, e, bu seni ilgilendirmez.
Çamur ateş yüksek derecede klorokinesise sahiptir. Bitki yaşamı ile telepatik olarak arayüz oluşturabilir. Biyolojik tarımı manipüle edebilir ve anında tekrardan yapabilir. Açıkta kalan bitki yaşamını uzatan, büyüten ve düşmanları tuzağa düşüren, mutasyona uğratılan bir gaz üretebilir. Dünya bitkilerinin yanı sıra çamur ateş, uzaylı bitki yaşamıyla telepatik bitki arayüzünü kullanır. Bu da Max'i Hybrid Tree Monster'dan kurtarmasına izin veren şeydir. Çiçek açmış formunda bitkiler üzerindeki telepatik etkisi Anur Transil'den mutant bal kabağı gibi canlı bitki yaşamına kadar uzar. Çamur ateş vücudundan herhangi bir zemine veya zemine giren ya da zemini delen tohumlar üretebilir. Genellikle çakıl taşları kadar küçüktürler ancak bazen metal bir yüzeyde kullanıldıklarında daha büyük ve daha keskin hale gelebilirler. Arkadaşlar, tıpkı Büyük Korku'da da olduğu gibi bence Çamur Ateş'te klasik serisinden Vahşi Asma ve Ateş Topu'nun güçlerinden esinlenilmiş bir uzaylı.
Bitki adam mı? Bu vahşi asmanın bir kopyası.
Çamur Ateş'in bedeni kendisi dışındaki her şeye yapışan bir tür çamur üretebilir. Albedo ve Ben'in dövüşünde bunu görebiliriz. Çamur Ateş hasar görmüş veya tahrip olmuş vücut parçalarını yenileyebilir ve yeniden büyütebilir. Böylece kayıp uzuvlarını, vücudundaki delikleri ve hatta kafasını yeniden oluşturmasına izin verir. Hatta parçalara ayrıldığında vücudunun kalıntılarından yeniden şekillendirilebilir. Bir başka rejenerasyon yöntemi ayrılmış vücut parçalarının yeniden takılmasını içerir. Bu, asma benzeri damarlarını ve dokunaçlarını ayrılmış uzun iç kısımlarına uzanmak ve bunlarla birleşmek, bunları vücuda geri döndürmek manipüle ederek başarılır. Hasar görmesi durumunda otomatik olarak yeniden oluşturulmasına izin verir. Çamur ateşin metanının inkorsiyanlar gibi bazı türlere tahammül edilemeyecek kadar keskin bir kokusu vardır. Bu da onları geri çekilip soluklaştırır.
Bak bu saygısızlık işte. Çok mu kötü kokuyorum yani he?
Çamur ateş metan yeteneklerini kullanarak insanları bilinçsiz hale getirebilecek uyuyan bir toz üretebilir. Vücut yapısı demir çubuklar arasındaki boşluklar gibi ince boşluklardan geçmesine izin verir. Büyük bir kabın altında ezildiğinde bedeni onu anında yeniden biçimlendirmek için önce ve sonra yerden çıkan sarmaşıklara dönüşür. Aynı durumda Kevin çamur ateşin gövdesine yumruk atar. Çamur ateş onu geri yumruklayana kadar yumruğunun sıkışmasına izin verir. Ek olarak çamur ateşin lazer oklara karşı bağışıklığı olduğu gösterilir.
<laughs> Getir şunu. Gıdıklanıyorum.
Çamur ateş parmaklarını ve ayaklarını kayayı kazabilecek uzun köklere uzatabilir. Başka bir metanosyalıyı yaralayabilecek oldukça güçlü dişlere sahiptir. Sırtlarından asma benzeri dokunaçlar oluşturabilirler. Çamur ateş sadece ellerini kaldırarak yerden bitki yetiştirebilir. Ancak bunu çiçek açtıktan sonra yapabilir. Ellerinden alev ucuyla üzüm yetiştirebilir ve kırbaç olarak kullanabilir. Evrimleşmiş çamur ateş, Omniverse mutasyon Kevin'in patlamalarına dayanacak kadar güçlüdür ve büyülü bitkileri kontrol edebilir. Alfa harfini çoğunuz bilirsiniz. Özetleyecek olursak büyülü bir yer olan Dodger Domain'deki en güçlü eşya denilebilir. Evrimleşmiş çamur ateş alfa harfine sahip Charmcaster'ı yener. Yani çiçek açınca gücünün göründüğünden daha fazla arttığını kolayca anlayabiliriz. Alfa harfi öyle yabana atılacak bir eşya değildir. Aksine oldukça güçlüdür. Aynı zamanda evrimleşmiş çamur ateş büyülü bitkileri kontrol edecek kadar güçlenir. Şimdi de çamur ateşin zayıf yönlerine bakalım. Pulkanat'ın kokusuna benzer şekilde çamur ateşin bataklık kokusu herhangi birinden veya koklayabilecek herhangi bir şeyden saklanmasını zorlaştırabilir. Rejenerasyon özelliğine rağmen çamur ateş sürekli bir keskin nesneleri tarafından kesilebilir. Polymorph'ün anti yerçekimi projektörü çamur ateşin rejenere olmasını engellemek içindir. Çamur ateş bir geri beslemenin ürettiği elektrik gibi elektrikten hasar alabilir. Ayrıca çamur ateş bir büyük korkunun buz nefesi gibi buzla hareketsiz hale getirilebilir. Ancak avuçlarının içindeki metanı tutuşturarak kendini çözebilir. Çamur ateşin yangın saldırıları yangın söndürücülerle iptal edilebilir. Vücut ısısı sürüngenler gibi sıcağa kapılan rakiplerle savaşmasını zorlaştırabilir. Bir Grevatak'ın yerçekimi güçleri tarafından hareketsiz hale getirilebilir, alt edilebilir. Diğer organik canlılar gibi zaman ışınına karşı savunmasızdır.
Çamur ateşin bitkileri Stalker'ın kullandığı sprey gibi sıvı kimyasallar kullanılarak öldürülebilir. Başlangıçta çamur ateş, bırakın yabani otları, bitki klonları gibi duyarlı bitkileri kontrol edemiyordu. Bu zayıflık çiçek açtığında çözülür.
Mi? Ah, hadi ama yapmayın. İki dakika durun.
Ben kırık bir uzvuyla çamur ateşe dönüşürse uzuvları bükülür, büzülür. Bundan dolayı acı hisseder. Çünkü insan halinde hasarlıysa uzaylı transformasyonunu da etkiler. Tıpkı hasta olduğu zamandaki gibi. Şimdi de çamur ateşin daha kaliteli, daha güçlü, daha mükemmel hali olan Ultimate haline geçelim.
Çamur Ateş. Ultimate Çamur Ateş.
Ultimate Çamur Ateş beni mavi ateşiyle oldukça etkiler. O mavi ateşi elmas kafanın parça mermilerini patlatabilir. Bu mermiler Vilgax'a zarar verecek kadar güçlüdür. Bu olay duygulu Ultimate Çamur Ateş tarafından gösterilir. Ellerini birleştirdiğinde daha büyük ve daha güçlü bir ateş patlaması üretebilir. Kendini su altında ve havada da itebilir. Su altında nefes de alabilir. Kollarında silah olarak atabileceği ölümcül yangın bombaları vardır. Çarpma anında patlayan küçük mavi gaz bombalarına dönüşebilen ellerinden mavi mermiler atabilir. Ultimate Çamur Ateş, Ultimate Agregor'un parçalayamayacağı türden bitki sarmaşıkları üretebilir. Ultimate Çamur Ateş ayrıca Vilgax'ı rahat bir şekilde yener. Ultimate Çamur Ateş, İyon ile olan mücadelesinde görüldüğü gibi oldukça hızlıdır ve çok hızlı hareket edebilir.
Nereye gitti bu?
Tamam kanka.
Zayıf yönlerine bakacak olursak Ultimate Çamur Ateş bir Amperi tarafından üretilenler gibi elektriğe karşı savunmasızdır. Ultimate Çamur Ateş de normal formu gibi zaman ışınlarına karşı savunmasızdır çünkü öyle üst bir canlı değildir. Bu üst canlılara örnek verecek olursak bunlara Clockwork ve Ion iki güzel örnektir. Ot canavarına tek atar.
Ve bu iş biter.
Maalesef otumsu şeyleri kontrol edememektedir. Ama Ultimate Büyük Korku'da da olduğu gibi Ultimate Çamur Ateş bir Way Big etmez. Way Big hepsini ezer geçer.
Yeter artık.
Way big.
Çamur Ateş'in gözüktüğü bölümlere bakacak olursak, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza